Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı'nın Kasaba Doktoru dizisinin setinden yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını, yepyeni karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı, sevilen, sevdiğimiz oyuncularımızın yeni ve özel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım en güzel videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni ve muhteşem görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.